Evet arkadaşlar, bugün cebirsel ifadeler ve özdeşlikler konusunu beraber tekrar işlemeye başlayacağız. Biliyorsunuz sekizinci sınıf e, konularımız artık birinci dönem kapsamında, yani en son konumuz cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Yoğun olarak buradan soru gelebilir ya da diğer konularla birleştirilebilir. Bilinmesi gereken bir konu ve bizim için uzun bir konu arkadaşlar. Yoğun bir konumuz. Dikkatlice dinleyelim. Şimdi biraz kelime köküne bakalım. Cebir ve özdeşlik. Cebirsel ifadeler. Arkadaşlar altıncı yedinci sınıftan da biliyoruz. Cebirsel ifade ne demek? İçinde, içinde bir değişken ve işlem bulunan ifadelere denir. Burada bu bizim tanımımız. Değişken dediğimiz kavramı biraz daha açalım. Arkadaşlar değişken demek bilmediğimiz şey, yani değişik değerler alabilen, içinde bilinmeyen bulunan ya da değişken bulunan, diğer adı bilinmeyen ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Nasıl yani? Sosyal durumları cebirsel ifadelere çevirebiliyoruz. Örneğin yaşımın iki katının dört eksiği ya da paramın bir bölü üçünün beş fazlası ya da kardeşimle yaşlarımızın toplamı. Bakalım neler olacak. Bunları cebirsel olarak nasıl ifade edebiliriz? Başka ne diyelim? İki sayının sekiz eksiğinin iki sayının sekiz eksiğinin iki sayının toplamının diyelim. İki sayının toplamının sekiz eksiğinin eksi dört katı. Şimdi cebirsel olarak bunları ifade etmeye çalışalım. Arkadaşlar yaşamın iki katının dört eksiği. Yaşımı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Zaten değişkenin mantığı buradan geliyor. Bilmediğimiz ve bildiğimiz şeylerin beraber bir ilişki içerisinde ifade edilmesini cebirsel ifade ediyoruz. Yaşımın iki katı. Yaşımı bilmiyorum. İster X deyin, ister A deyin, ister B deyin, C deyin. Bir önemi yok arkadaşlar. Yaşımın iki katının dört eksiği. C diyeceğim ben. iki katı dediği için iki tane C dört eksiği dediği için de dördü ne yapacağız? Çıkaracağız. Eğer yaşım yirmi olursa iki çarpı yirmi kırk, kırk eksi dörtten otuz altı. Yani buradaki cebirsel ifadede değişkenin aldığı değerlere göre eğer ben kardeşimin yaşından bahsediyorsam kafamda tuttuğum sayı on yaş olsaydı iki çarpı on eksi dörtten on altı gelecek. Yani burada C'nin aldığı değerlere göre ne oluyor? Sonuç değişiyor. Paramın bir bölü üçünün beş fazlası. Parama P diyeyim arkadaşlar. Bir sayının kesir kadarı bulunurken sayı ve kesir çarpılıyordu. O zaman ne diyeceğiz? P bölü üç artı beş yazacağız. Kardeşimle yaşlarımızın toplamı. Şimdi kardeşimin yaşı da belli değil. Benim yaşım da belli değil. O zaman ne diyeceğiz? Burada kaç bilinmeyen var? iki bilinmeyen var. O zaman X kardeşim olsun. Ben de Y olayım. Toplamlarımız ne oldu? X artı Y. İki sayının toplamının sekiz eksiğinin eksi dört katı. İki sayı diyor. İki sayıyı da bilmiyorum. O zaman bu iki sayının toplamının sekiz eksiğinin eksi dört katı. İlla pozitif olmak zorunda değil arkadaşlar. Bu şekilde cebirsel ifadeleri yazabiliriz. Şunları hatırlayalım. Bazı terimler vardı. Örneğin bizim bir cebirsel ifademiz olsun. altı x kare illa birinci dereceden olmak zorunda değil. X dört x artı on altı. Bu cebirsel ifadenin bizim için bazı özellikleri vardı. Örneğin bilinmeyen, bilinmeyenin diğer adı neydi? Değişken. Çünkü değişik değerler alıyor. Daha sonra terim, terimler diyelim. Daha sonra katsayılar. Bunların hepsini açıklayacağız şimdi. Bilinmeyen, terim, katsayı, başka ne vardı arkadaşlar? Evet, sabit terim. Sabit terim. Daha sonra bir de dereceye bakalım. Derecede hatırlayanlar vardır. Bilinmeyenlerin üstündeki en büyük sayı olacak arkadaşlar. Bilinmeyen, terim, katsayı, sabit terim ve dereceye bakalım. Şimdi Bizim bilinmeyenimiz ne? Yani burada altıyı biliyoruz, dördü biliyoruz, on altıyı biliyoruz. Ne hak, ha, hakkında hiçbir fikrim olmayan şey ne? Evet, x. O zaman x bizim için değişkenimiz, yani bilinmeyenimiz. Harfler bizim için bilinmeyen arkadaşlar. Terimler, terim deyince aklınıza tren vagonları gibi gelebilir. Birbirine artı eksiyle bağlanmış parçalar demek. Örneğin burada biz kaç parçadan oluşan bir cebirsel ifade yazmışız? üç parçadan bir ve altıyı ayırmıyoruz. dört çarpı x'i ayırmıyoruz. Artık burası dört x çünkü. altı ve x kareyi ayırmıyoruz. Evet, birinci terimimiz, ikinci terimimiz, üçüncü terimimiz. Burada üç tane terim var arkadaşlar. Yazalım terimlerimizi. altı x kare, evet, eksi dört x ve en son on altı. Bunlar bizim terimlerimiz. İşaretleriyle almak zorundayız arkadaşlar. Evet. Katsayılar, katsayılarsa bilinmeyenin önündeki neler? Sayılar. Mesela altı x karedeki altı bizim için bir katsayı. Eksi dört x'in önündeki işaretiyle alıyoruz. Eksi dört bizim için bir katsayı. Peki hocam burada bilinmeyen yok. Sanki burada x üzeri sıfır varmış gibi. Yani burası yokmuş gibi düşünsek. Ne olacak arkadaşlar? on altı da bizim için bir katsayı olacak. Yazalım katsayılarımızı. Birinci katsayımız altı. Buradan da bakarak yazabiliriz. Eksi dört ve on altı. Size katsayılarının toplamı derse arkadaşlar bunları toplayacağız. Sabit terim, önemli sabit terim. Sabit terim içinde değişken bulunmayan demek. İçinde değişken bulunmayan, biz bunu sonradan yazdık tabii. İçinde değişken bulunmayan kim arkadaşlar? on altı. Eğer eksi on altı olsaydı eksi on altı yazardık. Daha sonra derece. Derece demek bilinmeyenin, mesela bilinmeyenlerimize bakalım. X kare x, x üzeri sıfır. Derece demek en büyük üs demek. Yani bizim buradaki üssümüz ne mesela? Burası iki, buradaki üssümüz bir, buradaki üssümüz sıfır. Hangisi büyük arkadaşlar? Evet, iki büyük. O zaman derecemiz ne olacak? iki. Size şöyle bir soru yöneltsek. Üçüncü dereceden üç bilinmeyenle e, kaç terimli olsun? iki terimli bir cebirsel ifade.
Yazalım dersek arkadaşlar. Şimdi üçüncü dereceden diyor, üç bilinmeyenli diyor. O zaman elimde üç tane ne olacak? Harf olacak. Elimde üç tane harf olsun. A, B, C olsun. Üçüncü dereceden bir tanesinin üstüne üç yazmak zorundayım. A küp. Evet. İki hakkım var. Araya artı koyayım. Bir parça burada olacak, bir parça burada olacak. B ve C'yi de kullanmak zorundayım. A küp B artı yetmiş iki C olsun mesela. Evet, üç bilinmeyenim var. Üçüncü dereceden, hatta bunu iki de yapabilirim. En büyük üç olacak. Ve iki terimli, yani iki parçadan oluşuyor arkadaşlar. Hatırladık galiba bunları. Evet, denklem ve cebirsel ifade arasındaki farka bakalım. Bunu karıştırıyoruz biraz. Denklem ne demek? Cebirsel ifade ne demek? Ya da her cebirsel ifade bir denklem midir? Her denklem bir cebirsel ifade midir? Arkadaşlar denklem olması için eşittir simgesini görmeniz gerekiyor. Mesela altı x kare eşittir doksan altı. Burada x kareyi bulabilir misiniz? Tabii ki bulabilirsiniz. Ne olur? Her yeri altıya bölsek x kare ne gelir arkadaşlar? on altı. O zaman x ne gelir? Ya dört olur ya da eksi dört. Ben burada x'in belirli bir değerini buluyorum değil mi? Çünkü arada ne var? Eşittir var, bir yargı var, bir ifade var, bir kesinlik var. Ama cebirsel ifadelerde böyle bir kesinlik var mı? Yani şöyle desem altı x kare neye eşit? Yani x kare hakkında bir yargıya varabiliyor muyum? Varamıyorum arkadaşlar. Mesela x bir olursa sonuç altı olur. X iki olursa sonuç iki kere iki dört, altı kere dört yirmi dört olur. Yani değişir. Cebirsel ifadelerde çözüm kümemiz sınırsızdır. Yani belli bir şeyiniz yok arkadaşlar. Çözüm kümemiz reel sayılar desek ama denklemlerde çözüm kümemiz mesela belli dörde nedir? Eksi dört. Denklemlerde sınırlı sayıda çözümünüz vardır arkadaşlar. Cebirsel ifadelerde sınırsız sayıda çözümünüz vardır. Çünkü cebirsel ifadeler, ha şöyle olur. Her, mesela bu da bir cebirsel ifade. Sadece eşittir olursa denklem olur. Şöyle bir not yazabiliriz. Size defterlerinize yazabilirsiniz ya da vardır okuyabilirsiniz. Her e, denklem arkadaşlar, her denklem cebirsel ifadedir. İfadedir. Bunu derste de yazmıştık. Fakat her cebirsel ifade bir denklem midir? Değildir. Her cebirsel ifade Her cebirsel ifade denklem değildir. Bunun sebebi de arkadaşlar, cebirsel ifade olması için içinde en az bir x ve sayı olması gerekirken eşittir olması ya da olmaması cebirsel ifade olmasını etkilemez. O zaman biz denklemleri çözebiliriz ama cebirsel ifadelerin belli özel değerlerine göre çözüm, belli bir çözüm bulabiliriz. Yani size x'i verirse yerine koyup sonucu bulabilirsiniz. Eğer size x hakkında bir şey kullanmıyorsa bu şekilde kalır arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.